Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Ücretsiz. Ee, şimdi ilk olarak tarayıcımızı her zamanki gibi açıyoruz. Ee, virüsüz. E, buraya diyoruz ki le, e, Legacy e, Launcher e, indir diyoruz. Minecraft için indir diyoruz işte. E, beni direkt siteye yolladı. Ben e, size şöyle göstereyim. E, Legacy Legacy Launcher yazıyoruz. Sonra Minecraft diyoruz. Zaten direkt e, Legacy Launcher yazınca çıkıyor. Ee, sonra e, Windows için indir tuşuna basıyoruz. Burada e, iniyor. Şimdi ben iptal edeyim. Şimdi size nasıl olduğunu göstereceğim. Oyunumuz geldiğinde, ben indirdim önceden. Oyunumuz geldiğinde basıyoruz. Bastığımızda oyunumuz şu an açılıyor. Hemen kaç gigabyte, e, megabaytlık bir oyun derseniz bir e, iki yüz megabayt falan. Evet, ben hesabımı oluşturdum. Hesap oluştur düzenle diyoruz eğer hesabı olmayanlar için. Buradan e, artıya basıyoruz. Bedava şifresiz tuşuna basıyoruz. Adınızı buraya yazıyorsunuz. Sonra istediğiniz sürümü buradan seçebilirsiniz. Her sürüm var. Yani tüm sürümler var. E, ilk sürümünden tutun e, her, tüm sürümler var. E, oyunu işte yükle indir diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye.